Evet, şimdi neredeyiz? Abdülkadir Mekki Kutlu Dokuma. Bakalım Kutlu Dokuma neymiş? Abdülkadir abimizle de burada bir konuşalım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abicim.
Kutlu dokuma nedir? Kutlu nedir?
Evet.
Önce kutludan başlayalım. Kutlu, kutundan türemiş bir kelime. Arapça, Farsça karışık bir kelime. Koton anlamında. Tüm dünya kutlu deyince Gaziantep kutlusunu bilirler. İlk önce bütün tüm dünya şu kumaşla tanır.
Evet.
Çıkartalım. Bu kumaşın adı Navra. Anadolu Selçuklu döneminin mucitleri. Bizim ecdatlarımız, atalarımız Anadolu Selçuklu döneminde Jakar'ın mucidiler.
Aa.
Buradaki figürler Jakar'da çıkar. Bu su değirmeninden esinlenerek tasarlanmış bir kumaş. Selçuklulardan sonra Anadolu Selçuklu döneminde Konya'da, Suriye Selçuklular döneminde de Halep, Hama, Humus'ta yapılmış. Osmanlı döneminde de bir dönem Buldan'da ama Gaziantep özgü kumaş. Bursa'dakiler lale figürleri falan. Kutlu kumaşların üzerinde kesinlikle hayvan figürü olmaz. Çiçekli grubu, düz grubu, bu da Hindiye kumaşıdır. Bizim saray defterlerimizde vardır. Hindistan'dan Osmanlı Sarayı'na hediye edilmiş bir kumaş.
Abi bunların çözgüsü, ipi nedir?
Bunların şu anda kullanmış olduğumuz çözgüler filoş, viskos iplik. İçinde sentetik yok.
Hı hı.
Ham maddesi kavak ağacı ve kayın ağacından elde edilen.
Hı hı.
Şu arasındaki atkı ipleri de %100 pamuk.
Evet. %100 pamuk.
%100 pamuk. Bu kumaşların tamamı natürel, içinde sentetik falan yok. Sağlık açısından çok güzel. Kutlu bebek doğar, sarı zubundan başlarlar, sarılık olmasın, alerji olmasın diye. Bir ülkeyi temsil eden sancak kumaşı kutludur. Burada örnekleri var. Yukarıda görüyorsunuz.
Evet.
Burada da var mesela. Bu sancak kumaşı. Bayrak kumaşı, ülkeyi temsil eden bayrak kumaşı da olur. Genç kızların çeyizliğidir. Erkeklerin damatlığıdır. Ev tekstilinde döşek, minder, yorgandır. Misafirlik kumaşlardır. Burada bir kumaşımız var. Bakabilirsiniz. O Manisa Alaşehir'in gelin hanım önlüğü, iş önlüğü.
Hı hı.
Bir hanımefendi kocasının evine geldiğinde kayınvalidesi ondan hediye etmezse attan inmezmiş.
Hmm.
Bu da barak kumaşı.
Ha.
Bu da bu bölgede Mezopotamya'daki bütün aşiretlerin, obaların falan misafir odasının döşeği.
Evet. Hmm.
Her kumaşın adı ve hikayesi var.
Ha, hiçbir kumaş öyle ezbere değil yani, boş değil.
Yok. Tasarım yapanlar hep hanımlar, genelde hanımlar yapmışlar.
50'li yıllarda bu Alman Harbi döneminde lokomotif olmuş bir kumaş Türkiye'nin şartlarında o dönemlerde.
Abi biz araştırdık buraya gelmeden önce. Kutlu kumaş deyince şu anda Gaziantep'te herkes sizi söylüyor. Yani Abdülkadir Usta diyorlar.
Şimdi Allah razı olsun hepsinden. Bizi ahi olarak öngördüler. Olgunlaşma Enstitüsü'nde eğitici usta olarak, Gaziantep Üniversitesi'nde, belediyede falan hepsinden Allah razı olsun. Bizim Belediye başkanımız kutlu konusunda çok duyarlı.
Amin.
Ta Cumhurbaşkanlığında Emine Hanım bu işlere çok meraklı. Onların katkısıyla hanımlar el attığı zaman daha değişik oluyor iş.
Değil mi?
Evet, devlet sanatkarıyım.
Evet, devlet sanatçısınız. Siz şanslısınız.
Turizm Kültür sanatçıyım.
Antep'in belediye başkanı da hanım.
Ben şanslıyım. Ben aileden gelen hem anne tarafından hem baba tarafından bu kutlunun üreticilerinin içinde bulundum.
Çok güzel.
Çocuktan 5 yaşında başladık dedemizin yanında. Hala devam ediyoruz. Bir dönem bırakmıştık. Turizm Kültür Bakanlığı'nın emriyle, ricasıyla tekrar geri başladık.
Hı hı.
Gaziantep'te 4 tane ustamız var. Birisi Eldemir Usta'nın oğludur. O da kutlucudur. Mekikçi ustamız var. Hüseyin Mekikçi falan, alanları farklı olsa da ama kutlu üreticileri. Bir de Şerbetçizadeler var, şerbetçi.
Hı hı.
Yani 4 tane hep kökenden gelen.
4 tane kaldı yani bu işte.
4 tane ana usta var, koordinatör.
Ana usta.
Ama bunların kutlu zaten üretimi çok meşakkatli bir iş. Çözgüsü ayrı. Önce çözülür. Sonra boya yapılır. Boyadan sonra mezek işlemi, batik, bağlama, ikat teknikleri çözgülerin üzerinde hazırlanır. Yani sonradan baskı falan değildir. Figür direkt çözgüden gelir.
Hmm. Abi yukarıda senin makineyi görmüştüm.
Evet.
Onu da ekleyeceğim buraya. Kaç iplik var demiştin? 3000 mi?
3400 adet.
3400 adet iplik.
Evet, adet. Oradaki tezgahımız sembolik. O bizden çok daha ünlü o tezgah. Bütün festivallerde falan temsilen onunla gidiyoruz.
Hı hı.
Gücüleri de en ilkel teknikli olan bir tezgah sehpa haline getirdik.
Hı hı.
Daha önce köylerde hanımlar, beyler bunu yani evinin bir tarafında, ocaklığında olsun, bir odasında olsun üretir, dokumasını yapar, Antep'teki ustalara verirmiş. Yani fason gibi.
Hı hı.
Fason düşün.
Hı hı.
Bir usta veriyor, bunu işte getir diyor.
Ama şimdi o kalmadı artık köylerde falan.
Yok. Mezekten sonra tahar tasarım işlemi olur. Tahar tasarımdan sonra dokumaya girer. Dokumadan sonra da ütü appliğe girer.
Hmm.
Ama biz Selçukluların dönemindeki Tekniği yakalayamadık.
O dönemin tekniğini hala yakalayamadık.
Evet, mesela örnek verebilirim. Ben Mevlana Hazretlerinin şeyini ziyaret ederseniz
Türbesi ne?
türbesinde ona yapılmış bir cübbe var.
Evet. Hı hı.
O meydaniye kumaşıdır. Bak üzerindeki hareleri biz su lekesiyle elde ediyoruz. Sıcak suya yıkanınca bu dalgaları gidiyor, bu şekilde kalıyor. 100 sene Selçuklu'yu say.
Hmm.
600 de şeyi say. O 100 sene son dönemi Selçukluların diyelim.
Evet. 700.
600 de şeyi saydık, Osmanlı saydık.
700. 100 de biz.
100 de Cumhuriyet 800.
800.
800 yıl sonra hala biz o hareyi yakalayamıyoruz. Benim atam ecdadım hem boya konusunda uzmandı hem tasarım konusunda. Amcalarım, dedem, hepimiz biz de dört kardeşiz. Hepimiz de ayrı alanda yani bunun birisi çözgücüyse birisi de harcı. Birisi makine tesisattan bu şekilde. Hepimiz her işi yaparız ama hepimizin de uzmanlık alanı ayrı.
Ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
Yani kutlu deyip geçme.
Biz bu kumaştan almış mıydık? Niye almadık?
Mehmet Akif Ersoy'un dediği gibi kutlu deyip geçme, tanı.
Tanı.
Eyvallah.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Geçmişten geleceğe inşallah bizden sonraki çocuklarımız da devam eder.
İnşallah.
Ama bu da şu teşekkürü de yapmak lazım. Sanayi Odamızın başkanlığı yaptı Konukoğlu, Adil Konukoğlu Bey. Bunu literatüre soktu. Coğrafi işaretini aldı.
Çok güzel.
Ondan sonra unutulmaya yüz tutmuş meslekler grubunda Turizm Bakanlığımız aldı. Olgunlaşma Enstitümüze en ilkel tekniğiyle kurduk. Şimdi yetişmiş çocuklar var. Ama bizim çırak çalıştırmamız suç.
Hı hı.
Kanunen. Büyüklerimizden istediğimiz konu orta okuldan meslek eğitilmesine başlanması.
Kesinlikle.
Hepsine saygılar sunuyorum. Valimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, tamamına.
Abi çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bizi burada çok güzel insanlarla tanıştırdınız.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Siz çok güzel bir insansınız.
Sizler güzel olmasanız biz ne yapacağız?
Her şey için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.